Sanki Samsun'dan geliyor arkadaş.
Kapı yanacak var ya o kadar abi.
Oradan giremedi ya.
Kapı yanacak
Ya hal taksinin oradan geldi dedim ya.
Abi şeylere saracak. Bak hala ya.
Abi arasana.
Oğlum nereden geliyor? Samsun'dan mı geliyor? İstanbul'dan mı geliyor ya?
Araba kiminse alsın ya.
Arabaya. Hadi la, hadi la, hadi la.
Geldi mi?
Geldi geldi. Tamam tamam, kaçının oradan. Daha bir, yapacak bir şey yok. İtfaiye geldi, bırakın.
Anlamadım.
Vallahi ben görmedim de şuradaki arkadaşlar şey dedi. Gençler torpil Koku geldi. Baktık şurada itfaiye evin içinden şey var, ateş var. İtfaiye aradım, itfaiye geldi. Ben sadece alevi gördüm. Söylenenlere göre torpil atılmış içinde iki tane.